Elmas dünyadaki bilinen en sert maddelerden biri olup maddi değeri yüksektir. Karbon elementinin modifikasyonlarından biridir. Fransız bir kimyacı olan Lavoisier, elması yaktığında çıkan gazın yalnızca karbondioksit olduğunu görmüş ve saf karbon olduğu hükmüne varmıştır. üç bin beş yüz kırk yedi santigrat derecede eriyen elmasın en belirgin özelliği onun sertliğidir. Sertlik derecesi on olan elmas en yüksek orana sahip maddedir. Bu yüksek sertlik derecesi nedeniyle diğer tüm mineralleri çizebildiği anlamına gelmektedir. Dolayısıyla endüstriyel alanda kullanılan bir madde haline de gelmiştir. Bunun yanı sıra parlaklığı, sertliği ve ışığı mükemmel şekilde kırması nedeniyle takı olarak en revaçta ziynet eşyalarının başında gelmektedir. Elmas belirli bir sıcaklıkta ve basınçta oluşmaktadır. Oluşumunun gerçekleştiği yerler dünyanın çekirdeğine yakın olan derinliklerdir. Elmasın yaklaşık bir bölü üçü değerli taş statüsünde olup ziynet eşyası olarak, kalan kısmı da endüstriyel amaçlı olarak kullanılmaktadır. Gelelim asıl soruya. Kömürden elmas oluşur mu? Kömür ve elmasın kimyevi yapısı aynıdır. Karbon atomlarının kömürden elmasa giden yolda ilk durağı kömürdür. Daha düşük sıcaklık, basınç ve daha kısa süre kömür oluşumunda yeterlidir. Elmas oluşurken yer kabuğunun daha altında ve daha yüksek basınçları ile oluşur. Kömür elli bin atmosfer düzeyindeki yüksek basınçlar altında elmasa dönüşebilir. Maalesef evde kömüre basınç uygulayıp elmasa dönüştüremiyoruz. İyi ki de dönüştüremiyoruz, yoksa bu kadar değerli olmazdı. Hayat tesadüflerle dolu sayın daha fazlası takipçileri. Bakarsınız bir gün yolda elmas bulursunuz. Umarım bize abone olanlardan biri bulur. O yüzden bize abone olmayı unutmayınız. Günün sözüne geçelim. Bir şey ne kadar az ise o kadar değerlidir. Hoşça kalın.